Halit Ziya Uşaklıgil, Kar Yağarken. on iki yaşında var mıydı? Şakaklarından, ensesinden sarkan düz, parlak, koyu siyah saçlar altında sarı, süzgün, küçük yüzüne, gelişememiş kemikleri üstünde donuk esmer rengiyle zayıf izleri görülen kaslarına, yırtık gömleğiyle parçalanmış pantolonunun içinde ince bir değnek gibi duran çelimsiz gövdesine bakılsa belki daha küçük sanılırdı. Ama ince, yay kaşlarının altında her zaman uyanık bir zeka parlaklığıyla gülümser, bütün sokak çocuklarında vaktinden önce gelişen hayat bilgisiyle görmekte, anlamakta kavrayışının çabukluğunu gösterir gözleri, belki on ikisinden büyük olabileceğini sandırırdı. Kendisini bileliden beri sokaktan başka bir yere iyeliğini hatırına getiremiyor. Şöyle demek uygun düşerse, öz varlığı sokakla yakınlık kurmuştur. Bütün sokaklar onundur. Bu büyük kent, onun için bitmez tükenmez geçeneklerden, sofalardan, odalardan oluşmuş geniş bir evdir. Onun içinde istediği gibi ellerini içi yırtılmış ceplerine sokarak her zaman kesilmeyi bekleyen saçlarının tepesinde ıslana ıslana büzülmüş püskülsüz fesiyle, çorapsız ayaklarına hep büyük gelen yırtık ayakkabılarıyla bu geniş evin geçeneklerinde, odalarında, sofalarında dişlerinin arasından ıslık çalarak rüzgarların önüne düşer, kesin bir öğrenme isteğiyle çevresini seyrederek gezerdi. Evler. Bunların ne olabileceğini henüz duru bir bilgiyle kavrayamamıştı. İçlerine girmek sevincine eremediği bu yerler, kendisince o büyük evin bir takım odaları olabilirdi. Evet, aile konusunda kendine özgü, uzaktan parça parça saptanmış izlenimlerle biriktirilmiş bilgi sonucunda yalnızca belirsiz bir düşüncesi vardı. İnsanlar, gözünün önünde kendisini hep bir kenarda bırakarak akıp giden hayat seli, görkemli bir tiyatro sahnesi gibiydi. Rastlantı onun önüne böyle her dakika değişen bir tiyatro sahnesi çıkardığından, o da her şeye bildik bakışlarla bakmaya alışan gözlerini açar, Edirne Kapı'dan Bahçe Kapı'ya, Galata'dan Şişli'ye kadar uzayıp giden bu sahneyi bol bol kana kana seyrederdi. İlk önce Eyüp'ten başlamış idi. Küçük kuru başını yıkık bir tümsek şeklinde dolduran anıları arasında kendisini cami avlusunda, mezar aralarında koşuyor ya da kebapçıların, kaymakçıların önünde içeride yemek yiyenleri seyrediyor görürdü. Bir gün birden doğan duygulanım ile her gün arkalarına düşerek mezarlara kadar eşlik ettiği bu tabut dizisinden, o zamana dek her deliğiyle, her bucağıyla dost olduğu bu mezarlar çölünden ruhuna bir sıkıntı geldi. Buradan kaçmak, daha ilerisini görmek, yaşamı daha yakından tanımak istedi.
Anası babası var mıydı? Hiç sanmıyor. O, öyle bir rastlantıyla iki kaldırım taşının arasından ortaya çıkıvermiş bir yaratıktı. Onu Eyüp'te herkes tanırdı, evet. Kendisinden başka herkes ona bilinemez nasıl bir alışkanlıkla Sermet Bey derdi. Her vakit adına eklenen bu soyluluk sanına yüreğinin bir tutkunluğu vardı. Kendisini kızdırmak için Sermet dedikleri vakit işitmez, dünyada yalnızlığının biricik avuntusu olan ıslığını çalarak yırtık kunduralarını askerce bir yürüyüşle kaldırımlara sürterek geçer, giderdi. Eyüp'ten ayrılmaya karar verdikten sonra bütün dostlarına hoşça kal demeye uğradı. O gün sınırsız telaşıyla Eyüp'ün dinginliğini bozdu. Bütün dükkancılara uğradı. Bir fındık ağacından kesilmiş ince değneğinin ucuna bir kebapçı dükkanının merdiveni altında duran kırmızı mendilden bohçasını takarak "Ben gidiyorum" dedi. Sonra soranlara eliyle uzak, pek uzak bir yer göstererek "İstanbul'a" diye ekledi. O yolu pek iyi bilirdi. Birkaç kez taş dövüşüne çıkıldığı zaman Eyüp tepelerinde dolaşmış, ara sıra tanıma merakı birkaç arkadaşıyla birlikte onu İstanbul surlarının sınırına kadar getirmiş idi. İstanbul'a oradan girmek istiyordu. Değneğinin ucunda kırmızı mendilden bohça, o günkü yolculuk sevinciyle neredeyse dans ederek yırtık ayakkabılarıyla Sermet Bey İstanbul'a girdi. O zaman bütün yarımadayı yavaş yavaş, yıllarca süren bir geziyle dolaştı. Fatih'te, Saraçhanebaşı'nda, Aksaray'da, Şehzadebaşı'nda, Beyazıt'ta, Hocapaşa'da konakladı. Nihayet bir yaz gecesi Eminönü'nün kalabalığını, sabah pazarını, sonra Gündüz Köprüsü'nün şamatasını görünce buradaki yaşama gönül verdi. "Oh, şimdi yerimi buldum" dedi. Burada dostlar edindi. Bütün boyacılarla, kibritçilerle, dağıtımcılarla, hamallarla önce tokat gürültüleriyle başlayan ilişki yavaş yavaş bir sevgiye dönüştü. Uyanık gözleri, her zaman zihninin çevikliğiyle hareket eden yüzü, bütün kendisini tanıyanlarda direnilemez bir gönül çekiciliği uyandırırdı. Buraya yerleşmeye karar verdikten sonra yıllardan beri eskimeyen kırmızı mendil bohçasını bir bakkala yarım saat yalvararak kabul ettirdi. Boş bir gaz tenekesinin içine koydu. Ta Eyüp'ten anı olarak sevip sakladığı değneğini büyük bir gizli kapaklılıkla bir köşeye dayadı. Onun en büyük derdi yer değiştirdikçe bohçasıyla değneğini koyacak köşe bulmaktan ibaret kalırdı. Kendisi için kolayca yer bulurdu. Yazın kepenk altlarında, kapı köşelerinde, hayvanı çıkarılmış yük arabalarında uyurdu. Kışın Bakınız, kışı hiç sevmezdi. Tanıdığı dükkancılara yalvarırdı. En çok sevdiği dükkanlar bakkal dükkanlarıydı. Burada boş, şeker çuvalları bulurdu. Başkaca bütün sevip de bulamadığı şeylerin, zeytinlerin, peynirlerin, pastırmaların, kuru balıkların, midesine acı çektiren ama ne olsa hoş bir iştah ile kazıyan kokusu. Burada kendisini sevmeye başlayan dükkan sahipleri ona bir küçük sermaye topladılar. Güzel bir boya kutusu ile fırçalar alıverdiler. Gel gelelim boyacılıktan hoşlanmazdı. Bir gün başını kutusunun üzerine koyarak uyurken, kurnaz bir hırsızın fırçalarını yavaşça aşırmış olmasını öne sürerek bundan vazgeçti. Bir aralık mumlu fitiller alıverdiler. Küçük bir sepet içinde, köprü başında on iki paraya diye bir hafta kadar bağırdı. Gel gelelim bu iş, askeri bando geçtikçe öğrendiği havaları ıslıkla çalmasını engelliyordu. Bir gün bir rakibiyle kavga ederken sepetinin yağma edilmesini neden gösterdi. Bundan da vazgeçti. Dünyada hoşlanabileceği yalnız bir şey vardı. Ötekinin berikinin paketlerini, ufak tefeklerini taşımak. Götürelim mi efendim? Tatlı bir gülümseyişle rica ederek bir soruşu var idi ki, o sesi işitip de boyun eğmemek, bu gür saçlarla küçücük, büzülmüş fesi altında parlayan siyah gözlerinin yalvarışına evet yanıtını vermemek olanaksızdı. Götürelim mi efendim? Böyle neler götürmemiş, zayıf kollarıyla neler taşımamıştı. İçlerinde ne olduğunu bilemediği irili ufaklı paketlerden kadın bohçalarına kadar taşır, taşırdı. Hatta gedikli bir müşterisi bile vardı, okullu bir çocuk. Her sabah Üsküdar vapuruna kadar gider, beyin sefertasını alır, tramvaya getirir, akşam bey tramvaydan inince yine vapura kadar götürürdü. Yavaş yavaş bununla da dost olmuşlardı. Adını ona bile öğretmiş, ta ilk günü ince bacaklarının üzerinde çelimsiz gövdesini yükselterek, "Her gün ben taşıyayım beyim, akşamları beni göremezseniz Sermet Bey diye çağırırsınız," demişti. Götürelim mi efendim? Böyle nerelere kadar gitmiş, bu büyük kentin nerelerine kadar sokulmuştu. İstanbul'un hiçbir deliği yoktu ki oraya bir paket götürmüş olmasın. Hatta birkaç kez müşterisiyle birlikte tünele bile binmiş, Taksim'e, Şişli'ye dek gitmişti. Onun uyanık yüzünden kuşkulanarak kendisini öne düşürürlerdi. O vakit omuzlarını kısarak, önde yürüdüğüne sıkılarak zavallı parça parça ayakkabılarını çamurların içinde sürükler giderdi. Eğer arkaya kalırsa müşterisini seyretmekten gönenirdi. İşittirmeyecek bir kertede yavaşça ıslığını çalarak şişman, zayıf, genç, yaşlı, kadın, erkek, binlerce halkın elleri kolları dolu, bacakları yorgunluktan kırık arkasından giderdi. Bu işten yakınmazdı. Tersine gezinti isteklerine dilediğinden çok elverişli olan bu paket taşıyıcılıktan hamallık demezdi, hoşlanırdı.
Bir kış, henüz soğukların başlangıcında, yağmurlu bir havada, uzun bir iş yolculuğundan dönüşünde başı döndü. Gözleri bulandı. İnce basma gömleğiyle bir eski fanila yelekten ibaret olan giysisinden yağmurlar geçerek iliklerine değin ıslanmış idi. Çelimsiz gövdesi ciğerlerine kadar titreyerek kış başlangıcından beri kendisini barındıran bakkala gitti. "Islandım" dedi. O vakit bakkal izin verdi. Boş şeker çuvallarını alarak dükkanın çatı arasına çıktı. Orada ısınamayarak, titreyerek, yaşamında birinci kez olmak üzere üşümekten doğan acıyı duyarak yattı. Artık köprü başında haftalarca görünmedi. Burada, şu bakkal dükkanının çatısı arasında, sabun çuvallarının ekşi kokusuyla, petrol sandıklarının iğrenç kokusu arasında, dört şeker çuvalı içine sığınarak kimsesiz, aşağıda yaşam kavgası, ateşten tutuşmuş kulaklarına çıkan bu yüz binlerce insanın arasında yapayalnız, iki üç günde bir daha kalkmayacak mısın diyen çıraklardan başka bir yakınlık görmeyerek, bir avutma sözcüğü duymayarak, bazen ateşler içinde tutuşmuş, bazen titremekten çeneleri kilitlenmiş, haftalarca yattı. Hastalıktan kalktı ama bu olaydan sonra kıştan nefret etmeye başlamış idi. Şimdi üşüyordu. Önceki gibi değil, acı duyarak. Artık şurada kaldırımın üstünde bir zamanlar Eyüp'te arkalarından gittiği tabutların içindekiler gibi ölü vermek isteğini duyumsayarak üşüyordu. Hastalıktan çıktıktan sonra kendisini o denli zayıf buldu ki, bir gün Cağaloğlu'na götürülecek bir paket için müşterisinin arkasından yürüyemedi. Baba Ali yokuşunda durmak zorunda kaldı. Ağlayarak, "Götüremeyeceğim efendi," dedi. Şimdi tembelliği yeğliyor. En olası biçimde az yürümek, az yorulmak için ağzında "Götürelim mi efendi?" sorusu hastalıklı bir tınıyla işitilmez bir yardım isteyiş haykırışına dönüşüyordu. Artık köprü başında eli paketli gördüklerine koşmuyor, işin önüne atılmıyor, Mayer'in mağazasının önünden hemen hiç ayrılmıyordu. Burada bir iki müşterinin giysilerini taşırsa yetinirdi. Bir de sabah akşam okullu beyin sefertası nöbeti vardı. Mayer'in mağazasının önünde onun durmak için seçtiği kenarda bir manken, kıvırcık saçlı, çifte kırpık sakallı, mağrur gözlü bir manken vardı ki, kışın başlangıcından beri siyah astragandan geniş yakalı paltosuyla onun çıplaklığına acı bir alay gibiydi. O kıskanmakla birlikte bununla dostluk kurmuştu. Her sabah çıktıkça mağaza çalışanlarının onu çıkarmalarını gözler, oraya getirilip de camlığın önüne arkasından bir iple bağlandıktan sonra yavaşça yaklaşır, soğuktan çatlamış ellerini paltosunun kürklü yakasında gezdirerek hafif bir sesle ta kulağına O ve U harflerinin üzerine basan bir söyleyişle "Bonjour monsieur, bonjour monsieur" derdi.
O vakit onun ta kenarına, paltosunun eteklerinin ucuna oturur, o kürklü kim bilir nasıl ısıtır, lacivert çuhanın sayesinde düşsel bir sıcaklıkla ısınarak beklerdi. Ah, onun da bir paltosu, omuzlarını örtecek bir kürklü paltosu olsaydı. Şimdi hastalıktan beri bir paltoya, özellikle bir kürklü paltoya sahip olabilmek zihninde değişmez bir düşünü biçimini almıştı. Bir gün mağazanın hamalından bu paltonun kaç para olduğunu sordu. Hamal gülerek, "Vay Sermet Bey, paltoya imrendin mi?" dedi. Sonra sırıtarak, "On lira" diye ekledi. On lira. Acaba on lira kaç para eder? Bu kadar parayı aklı almıyordu. Bugünden sonra kürklü bir paltoya sahip olabilmek umudunu yitirdi. Kendi kendisine, "Keşke sormasaydım," dedi. Ama yaşamın ereğinin kendisi için bir kürklü paltodan ibaret imişçesine her sabah o çifte sakallı mankenin mağrur gözleriyle "Paltoma bak" diyor gibi duruşunu gördükçe isteği yenilenirdi. O zaman oraya, paltonun altına, etekleri yüzüne gözüne sürünecek kadar yakınına çömelir ve gözünün önünden geçen kürklü paltoları sayardı. Bir gün sabahleyin kalktığı zaman iri iri parçalarla kar düşlüyordu. Titreyerek çuvallarının arasından çıktı. Sokağa çıktığı zaman çevresi bembeyazdı. Karlar oynaşarak, çırpınarak havada canlanıyormuşçasına yüz binlerce beyaz mini mini kuşlar gibi kanatlarını silkerek sonsuz bir yağış ile köprü başında bekleyen arabacıların, atların üzerine, yolcuların şemsiyelerine, paltolarına düşüyordu. Soğuktan kıpkırmızı olan ellerini soluğuyla ısıtmaya çalışarak o her günkü dostuna yaklaştı. Titreyen sesiyle "Bonjour monsieur, bonjour monsieur" dedi. Gel gelelim bugün bu dostundan nefret ediyordu. O mağrur gözleriyle her günkü alaycılığından daha açık, daha seçik küçümseyişle sanki "Bak paltoma, kürklü paltoma" diyordu. Bugün soğuktan şişen çatlak kırmızı ellerini paltonun kürklü yakasına sürmedi. Bugün yüreğinde acı bir uzaklık vardı. Kendi kendisine her zamankinden daha çok "Ah bir paltom, kürklü paltom olsa" diyordu. Geç kalmış olmak korkusuyla ilerledi. Köprüyü geçmeye başladı. Yırtık gömleğinin üzerinde yakası pek geniş duran fanila yelek boynunu, ensesini karların ısırmasına açık bırakıyordu. Gözünün önünde havayı beyaz bir çiçek çağlayanına dönüştüren karlar, saçlarının kenarından kayarak boynuna, ensesine dokunuyor, bütün gövdesini buz gibi bir ateşle titretiyordu.
Paltolu, şemsiyeli halkın arasından içler acısı çıplaklığıyla geçti. Üsküdar iskelesine kadar gitti. Okullu müşterisini bekledi. O vapurdan çıkınca sefertasını uzattı. Sonra bu soğuktan kızarmış yüze, o yarı çıplak vücuda bakarak, "Sermet Bey, sen yine hastalanacaksın. Üstüne bir şey giysene," dedi. "Ne giyeyim?" diyemedi. Gülerek, "Giyerim beyim," dedi. Ama çocuk bu yoksulluğu bütün korkunçluğuyla anlamış, bir saniye önce dikkatsizlikle ağzından çıkan sözden utanarak gözlerinin akına kadar kızarmıştı. Kar devam ediyor. İri iri parçalar kiremitleri, sokakları örtüyordu. Kar yağarken bütün gününü kürklü paltonun yanında ısınmak için ayaklarıyla yere vurarak, ellerini soluğuyla ısıtarak önünden geçen halkın içinde kürklü paltoları saymakla geçirdi. Ertesi sabah daha çok üşüyordu. Dün soğuğa dayanmış, ağlayarak hemen oraya düşmemek için büyük güç harcamıştı. Ama bugün bütün direncinin sona ereceğini anlıyordu. Asla o kürklü paltonun düşsel sıcaklığıyla ısınamayacağını ayrımsıyordu. Üsküdar iskelesine kadar bin kez geri dönmek isteğini duydu. Parmakları kopuyor, sızlayan ayakları gövdesinden ayrılıyor sanıyordu. Bugün okullu beyin elinde sefertasından başka kağıtlara sarılmış büyük bir paket daha vardı. Çocuk sefertasından sonra paketi uzattı. "Sermet Bey, bunu sana getirdim," dedi. O vakit yüreği çarptı. Eliyle paketi yoklayarak ne olduğunu anlamak istedi. Sormaya utanıyordu. Sefertasını tramvaya bırakıncaya dek içi içine sığmadı. Acaba nedir? Merakıyla koşuyordu. Yalnız kalınca paketini kapacaklarmış gibi göğsüne basarak başının üzerinden dökülen karların altında bakkal dükkanına kadar koştu. Herkesin görebilmesinden sakınıyor, bu paketi bütün yabancı gözlerden esirgiyordu. Ta yukarıya, çatı arasına dek çıktı. O vakit yatağının, şeker çuvallarının üzerine oturdu. Sicimlerini çözmeye başladı. Paket birbiri üstüne birkaç gazeteye sarılmış idi. Sabırsızlığından bunları parçaladı. Gazetelerin içinden eliyle tutup kaldırdı. O vakit şaşırdı. Gözlerine inanamıyordu. Gazetelerin arasından eliyle tutup kaldırdığı şey bir palto, kürklü bir palto idi. O zaman sevincinden bağırmamak için elleriyle ağzını tuttu. Şimdi onu şöyle çuvalların üzerine sermiş, karşısına geçmiş, ağzı şaşkınlıkla sevinçten oluşmuş derin bir solukla açık, gözleri rüya görmediğine güvenemeyerek dalgın, onu o kadar zamandan beri umutsuz istenilen bu değerli şeyi uzun uzun seyretti.
Birden aklına bir fikir geldi. Gömleğini, yeleğini düzeltti. Bu paltonun şerefine kendisine çeki düzen vermek istedi. Gözlerinin önünde serilen şey bir rüyanın artığı imiş de dokunursa kaçacakmış kuruntusuyla çekinerek elini uzattı. Paltoyu aldı, giydi. Etekleri, kolları biraz kısa, bedeni biraz dardı. Bununla sevinci gitmedi. Şimdi sevinçle "Ne güzel, ne güzel" diyordu. Önünün kordonlarını taktı. Pantolonunun paçalarını düzeltti. Saçlarını parmaklarıyla taradı. Yıldırım hızıyla merdivenden aşağı inerek çırakların şaşkınlığı arasından geçti. Kalıpçıya dek gitti. Bir onlukla fesini uzatarak "Şunu bir kalıba çek" dedi. Arkadaşlarından birinin boya kutusuna koştu. Bir onluk da ona uzatarak parça parça ayakkabısını kutunun üstüne koydu. Kalıpçı, boyacı, "Vay Sermet Bey, bu şıklık nereden esti?" diyorlardı. O hiçbirini yanıtlamıyordu. Şimdi vakti yoktu. Yapacak işi vardı. Son bir güvenç bakışıyla kalıpçının aynasından kendisine baktı. "Hepsi tamam," dedi. O vakit çamurların içinde yeni boyanmış yırtık ayakkabılarını sürterek, ellerini paltosunun ceplerine sokarak, püskülsüz fesine düşen kar parçalarından yakınmayarak, mağrur tavrından ödün vermeyerek, yavaş yavaş bey soylu bir ağırbaşlılıkla ta Mayer mağazasına dek gitti. Çifte sakallı, mağrur gözlü, yakası kürk paltolu mankenin yanına, ta kulağına yanaştı. Ne vakitten beri her sabah onun acı alayından akan küçümseyişi geri çeviren büyüklük ve ağırbaşlılıkla donanmış bir bakışla "Bonjour monsieur, bonjour monsieur" dedi. Sonra yakasının kopuk tüylerini okşayarak ekledi. "Bak benim kürklü paltoma."